Sabahları aç karnına içilen kahve efsane bir şey mi yoksa bir risk mi? Uyanıklığı, odaklanmayı, hafızayı güçlendirdiği, adrenalin salınımını artırarak fiziksel performansı desteklediği, metabolizmayı hızlandırdığı kesin. Sabahları zinde olabilmek için kahveye başvuranlardansan bir dinle. Uyanık kalmamızı sağlayan vücudun üretmiş olduğu kortizol denilen bir hormon var. İçilen kahve bunun miktarını artırıyor. Uzun vadede kortizol direnci oluşturup kahve içmediğimiz dönemlerde kendimizi daha yorgun hissetmemize neden olabiliyor. Mide asitini arttırdığı, reflüyü azdırdığı, midede yanma hissi oluşturduğu, kalp atımını hızlandırdığı, şeker dengesini bozduğu da cabası. Yani bu arada illa kahve içeceğim diyorsan ve miden hassassa sütlü kahveyi öneririm. Yani dozunda içildiği zaman faydalı bir şey. Abartıldığı zaman zararlı. Ölçülü iç, vücudunu dinle. Benden söylemesi.